Bak.
Aynen.
Gördün mü? <laughs>
Hadi işinize bakın.
Aha geldi.
Bilal sensin demek. Sen yenisin galiba. Yeniysen seni biraz yoralım. Şu tahtaları görüyor musun? Sol tarafı duvarın arkasına taşı şunları. Hadi bakalım.
Yardım edelim kardeş.
Ana uslanmış lan bu.
Sopayı yiyince. <laughs> Sıkıcı lan bu. Neyse neyse devam.
Hop hop. Dur bakalım. Yetti mi?
Siz daha iyi bilirsiniz.
Ee, daha koy diyorsun yani.
Hadi bakalım. Anca gidersin.
Allah Allah ya. Dikkat etsene biraz.
Anneme yemin verdim Allah'ım. Sen beni koru. Sabır ver ya Rabbi. Yeminime sadık kıl ya Rabbi. Sabır ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Tutacağım sözümü ana. Allah'ın izniyle tutacağım. Yine kavuşacağız.
Ne bakıyorsunuz lan? Dönün işinize.
Acele edin.
Anne, anne uyan ne olur.
Acele edin.
Neyin var anne?
Sarsmayın.
Diyalize bağlanması gerekiyor. Fazla vakti kalmamış. Acele edin. Çabuk.
Neye vakti kalmamış doktor amca? Anneme ne oluyor?
Tamam oğlum, yok bir şey.
Yasemin Hanım. Geç kalıyoruz.
Yola çıkmadan bir çay iç.
Sağ ol.
Hadi gel şöyle oturalım.
Ee, siz ne yapacaksınız? Daha burada mısınız?
Gideceğiz de. Şu çocuğun işi hallolmadı daha. Islah evinde ya şimdi. E patron çocuk olmadan plan yapamayız diyor. İlla lazımmış. Artık neye lazımsa.
Mümtaz Bey çözer o işi. Her türlü çözer.
Evet. Anam ne oldu ya?
Hay Allah.
Ben hallederim, sen üstünü temizle.
Allah, Allah'ım affet ya Rabbim. Huzuruna bir yeminle geldim. Omuzlarımda anamın hakkıyla geldim. Yardım et bana. Doğru yoldan şaşırtma. Beni anneme, kardeşime kavuştur. Tövbemi kabul et. Beni bana bırakma Allah. Amin.
Diyaliz kurtaracak mı?
Bu saatten sonra mümkün değil. Bitmiş kadın.
Ne yapacağız?
Bekleyeceğiz.
Ölecek ha?
Görünüşe göre öyle.
Keşke daha önce gelebilseydi. Belki kurtarma şansımız olurdu. Küçük. Küçük.
Dur evladım.
Allah'ım, annem ölmesin. <laughs> Ölmesin ne olur. Benim annem ölmesin. <laughs> Kalksın. İyi olsun. Allah'ım benim babam yok. <laughs> Bir de annesiz ne yaparım Allah'ım? <laughs>
Ağlama Yusuf.
Annem, annem ölecek dedi doktorlar.
Benim annem de ölmüş. Ben hiç görmedim onu. Resmini de görmedim. Hiç bilmiyorum. Ağlamasana.
Ağlarım.
O zaman imtihanı kaybedersin.
Ne imtihanı?
Allah'ım niyetimi temiz, ibadetimi güzel eyle. Allahu Ekber.
Hala niye aramadılar bıyıklı? Neyi bekliyorlar? Bilal Aydın'ın işini bitirdik. Bu kadar basit bir şeyi söylemek için ne bekliyor ki bunlar? Bana bak. Bir aksilik mi oldu yoksa he? Eline yüzüne mi bulaştırdın bütün işi he?
Yok beyim, ne alakası var? Olur mu öyle şey? Her şeyi konuştuk. Adam işi bitirecekti.
O zaman hala niye bitirmemiş? He? Niye?
E, işte bitirdiler beyim.
Alo. Öldürdünüz mü? Bitirdiniz mi işini? He?
Önce bir kimin aradığını sorsaydın Hazım Kara. Heveslerin aklının önüne bu kadar da geçmesin.
Mümtaz. Ne istiyorsun? Acil bir telefon bekliyorum. Çabuk söyle ne söyleyeceksen.
O telefonu boşuna bekleme diyecektim. Durum benim kontrolüm altında. Hevesini kursağında bırakacağım için üzgünüm. Ama o çocuk bana lazım. Ölemez, ölmeyecek.
Aa!
Kral bırak. Bu işi bitirirsem çıkacağım buradan. Çocuğu bitir dendi.
Şansına küs Oktay.
Sana ne? Ne karışıyorsun ki?
Bu işi bitiremezsen de ben çıkacağım buradan. Çocuğu koru dendi.
Sen öyle diyorsan.
Kusura bakma. Seni biraz hırpaladık ama bizim de namımız.
Asıl sen kusura bakma kral. Sen buranın kralı olmaya devam edeceksin. Ama benim çıkmam şart. Gel şu işi bitirelim misafir.
Yapmak zorunda mısın kardeş?
Öyle.
Direnirsem ya sen gideceksin ya ben, öyle mi?
Öyle.
Varsın öyle olsun o zaman. Ben kan akıtmam, akıtamam. Anama söz verdim.
Arkanı dön. Dön!
Annen... Annen ölüyor. Mümtaz Soruhan söyledi. Annen hasta. Ölüyor.
Ne dedin sen? Ne dedin lan?
Öyle dedi. Annesi hasta. Ona yardım edeceğim dedi.
Yalansa ikinizi de bitiririm lan. Benim annem ölemez. Ölmüyor. Ölmeyecek.
Abi affet. Affet. Köpeğin olayım abi. Acı bana.
Sen Hazım Kara'nın köpeğisin lan. Benim köpeklerle işim olmaz. Her şeyi anlatacaksınız. Anneme ne oluyor? Ne biliyorsunuz? Hepsini söyleyeceksiniz.
Meryem teyze. Bak biz geldik. Yusuf da yanımda. Merak etme olur mu? Hem ben onu yalnız bırakmıyorum.
Niye konuşuyorsun? Duymuyor ki.
Şş, duymaz olur mu? Anneler duyarlar. Hem de her zaman duyarlar. Benim de annem beni ta ötelerden duyuyor bir kere. Senin annen de seni duyar. Konuşalım mı onunla?
Ee, hadi konuş.
Anne, biz geldik. Biz senin yanındayız, tamam mı? Orası karanlıksa korkma, olur mu? Dudakları kurumuş.
Ben su getireyim.
Anne, kalkacaksın değil mi? Bırakmayacaksın beni. Hani anlatıyordun hep. Ben büyüyecektim, okuyacaktım. Ben sana gelin getirecektim. Bak, getirdim anne. Menekşe var burada. O da senin yanında. Menekşe olsun mu anne o gelin? Hadi kalk.
Anne. Anne. Acıyor mu anne? Hep dövüyor seni. Hiç sevmiyor. Gidelim mi anne buralardan? Sen, ben, bir de Menekşe. Gidelim. Ben ikinize de bakarım biliyor musun? Babam gibi bakmam hem de. Menekşe ile evlensem hiç dövmem onu anne. Ben büyüyünce onun gibi olmayacağım anne. Değil mi? Senin gibi olacağım. Değil mi anne?
İkinizi de öldürürüm burada. Anama ne oldu? Birisi bir şey mi yaptı? Hazım mı bir şey yaptı?
Yok. Annen zaten hastaymış önceden. Hastane raporunda yazıyormuş. Mümtaz biliyor doğrusunu.
Oğlumu ver bana.
Ee, kadın.
Bırak annemi. Ne yaptın anneme? Ne yaptın? Anne, anne.
Mümtaz bekliyor seni. Yardım edecek sana. Buradan kaçman lazım.
Anamdan Mümtaz'a ne? Ne istiyor bizden? Niye yardım etmek istiyor?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Bana dediği bu. Tek bildiğim kaçmamız lazım. Anneni kurtarmak istiyorsan kaçmamız lazım.
Yeminini bozarsan beni öldü bil. Beni öldü bil.
Kaçamam. Kaçamam. Yemin ettim. Tövbe ettim. Kaçamam.
Ya doğruysa? Gerçekten ölüyorsa? Ya Mümtaz yardım edecekse?
Bilal Aydın! Bilal Aydın!
Bunu salma bir yere. Eğer buradan çıkacaksak o da gelecek.
Benim alakam yok kardeş. Ben vazgeçtim tamam.
Yok, sen de bizimle geleceksin. Kaçacaksam seni arkamda bırakmam.
Kalleş.